İtopya.com'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte haftanın ürünü olan Alienware'in AW920H modeline yakından bir bakış atacağız. AW920H'ın en ön plana çıkan özelliklerinden bir tanesi Dolby Atmos destekliyor olması. Dolby Atmos ne işimize yarıyor diye soracak olursanız da sesleri bize adeta 3 boyutlu ortamdaki bir nesneymiş gibi iletiyor ve bu şekilde duymamızı sağlıyor. Tabii ki bu sesleri duymamıza olanak sağlayan en büyük etkenlerden bir tanesi sürücüler ve bu bağlamda da Alienware'in 40 mm'lik yüksek çözünürlüklü sürücüleri. Ayrıca bu ses kalitesini destekleyen bir diğer özellik ise aktif gürültü engelleme özelliği. Bu sayede harici gürültülerden arınarak sesleri en net ve akıcı bir şekilde duymamıza olanak sağlıyor. Tüm bu özellikleri topladığımızda ise oynadığımız oyunlarda rakiplerimizin her zaman bir adım önünde oluyoruz. AW920H'ın mikrofonu çıkarılabilir özellikte. Ayrıca bu mikrofon yapay zekayı kullanarak gürültü engelleyebiliyor. Yani oyun alanımızda ve arkadaşlarımızla konuşurken seslerimiz her zaman net bir şekilde karşı tarafa iletilebiliyor. Ayrıca mikrofonu kullanmadığınız zaman kırmızı bir ışıkla kapalı olduğunu bize belirtiyor. Bunun yanı sıra zaten hiçbir kablo görmemenizden anlayacağınız üzere kendisi kablosuz bir kulaklık. 3 farklı modda kullanabiliyorsunuz. 2.4 GHz'de kablosuz, Bluetooth'la yine aynı şekilde kablosuz ya da dilerseniz kablolu bir şekilde de kullanabilirsiniz. Kablolu kullandığınız zaman kulaklığınızın şarj olacağını da şimdiden belirtmek isterim. Şarjdan söz etmişken batarya ömründen bahsedeyim. Alienware'in belirttiğine göre tam şarjla 55 saatlik bir kullanım sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca ürünün hızlı şarj özelliği de bulunuyor. Type-C üzerinden şarj ederek 15 dakikalık bir şarjla 6 saatlik bir kullanım sunuyor. Öncelikle tasarımından bahsetmek istiyorum. Tasarım olarak çok şık ve fütüristik bir yapıya sahip. Zaten markanın logosu bir uzaylı ve burada da gerçekten o uzaylının hakkını verip tasarımı ona göre yapmışlar. Fütüristik ve böyle bir uzay gemisini andıran bir yapısı var. Marka logosu demişken zaten burada da görebiliyorsunuz. Kendisi RGB bir ışıklandırmaya sahip ve Alienware'in Command Center uygulaması üzerinden istediğiniz rengi atayabiliyorsunuz. Tasarımından bahsettiğimize göre birazcık da ergonomisini konuşalım. Kulaklık bizimle uzun saatler geçiren bir ekipman. O yüzden rahatlık ve konfor bu bağlamda bizim için çok önemli. AW920H'ın kulak pedlerinde hafızalı bir köpük bulunuyor. Bu da kullanım süresi boyunca kafa yapımızın ve kulak yapımızın şeklini alarak bize tamamen bir uyum sağlıyor. Ve bunun yanında kafa bandının da çok rahat olduğunu söyleyebilirim. Bu da uzun kullanımlarda kafamızın üzerine herhangi bir baskı oluşmasına engel oluyor. Kulaklık üzerinde bulunan kontrol tuşları sezgisel bir kullanım sağlıyor. Bu da işlemlerimizi pratik olarak yapmamıza olanak sağlıyor. Kulaklığımızın genel özellikleri bu şekildeydi. Siz de AW920H'ı haftanın ürünü özel fiyatıyla satın almak veya daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz açıklamalardaki linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Bir sonraki itopya.com videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.